Bekle, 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 bekle.
Amına sikerim.
Bekle, bekle. Şimdi bekle.
Sen nerede gelecek insanlar?
Dur insanlar gelsin de.
Ne oldu? İnsanlar gelse ne olacak? Amına sikerim.
Bekle.
Haklı beni, insanları beni haklı bulacak.
Bekle.
Çünkü ben Tutankamon'a acayip derecede benziyorum. Çünkü ben Tutankamon'um. İnsanların imparatorluğunu simgeleyen insan benim.
Arkada çıksın.
Anladın mı? Ha, sen neysen simgeleyeceksin?
Geç bakayım buraya. Ver telefonu ona. Telefonu ver ona.
Telefonu tut, tut, ha, tut be. Bir dakika. Yok çekimde. Şu anda ön kamerayı çekme. Arka kamera çek. Ön.
Tamam öyle yapıyorum Ellan konuş.
Ha.
Yok yok.
Ha, söyle, söyle.
Sen benim hakkımda nasıl küfür edersin?
Ben bak bir şey söyleyeyim sana. Ben bunun hakkında küfür ettim mi?
Haberim yokken.
Bana bir tanesi
Ettin mi etmedin mi?
Ettin.
ne söyledim? Söyle.
Etmiş.
Söyle ne söyledim?
Ettin. Ettin abi.
Ne söyledim?
Ettin abicim ettin.
Ne söyledim?
Ne söylemişsin?
Bak sana bir şey söyleyeyim. Ben senin hakkında küfür etmedim.
Ne söylemişsin?
Ön kamera aç, ön kamera aç,
Ha? Oğlum biraz delikanlı olsana.
ön kamera aç. Bak sana bir şey söyleyeyim.
Biraz delikanlı olsana.
Ben senin hakkında.
Biraz delikanlı ol. Arkamda ne söylemişsin?
Ben söyle, tam yorumları oku.
Ben yokken evde.
Ne söylemişim?
Oku dur bir dakika. Bakayım yazsınlar.
Sor, sor bakayım. Söyle ha, söyle.
Ne demiş?
Ne söylemişim? Hadi söyle bakayım.
Ne yapıyor?
Ha, ne söylemişim? Söyle bakayım.
Bir dakika ver bakayım. Ver.
Tamam söyle bakayım.
Arkadaşlar bu adam hakkında konuştu mu konuşmadı mı az önce?
Hayır ne söylemişim hadi. Ha tamam bir dakika, cevapları görelim.
Konuştu.
Al sana veriyorum telefonu.
Dur tamam konuştum. Ver bak.
Telefonu sana veriyorum. Bir dakika. Bir dakika orospu çocuk. Tövbe tövbe. Bir dakika amcıklar.
Ver.
Bir dakika ya, bir dakika ya. Telefonu veriyorum Yasin'e. Şimdi ne olduğunu söyleyin bana. Ha al al al.
Ver bakayım.
Al. Ha söyle.
Arkadaşlar Job elimde.
Söyle.
Bu bana ben yokken evde küfür etti mi etmedi mi?
Ettim mi etmedim mi? Söyleyin bakayım.
Etti mi etmedi mi? Yarrağım demiş. Onda sıkıntı yok diyebilir.
Ha ne demişim?
Yasin bir hiç dedi mi demedi mi?
Bir dakika, bir dakika. Ben yarrak be. Ben dedim ne? Bu Yasin evde olmadığında ben bunun hakkında küfür ettim mi? Ben bunun hakkında bir şey söyledim.
Etmişsin. Adamlar söylüyor bana.
Ne dedim be yarraklar? Amını siktiklerim. Ne söyledim? Ben bunun hakkında ne küfür etmişim?
Etti mi etmedi mi? Doğru söyleyin.
Bundan dedim bu bensiz bir bok olamaz dedim sadece, değil mi?
Dedi mi?
Bu bensiz.
Dedi.
Ha dedim, bunu söyledim sadece.
Dedi. Dedi.
Başka ne dedin?
Ben sadece bunu söyledim. Bensiz hiçbir
Yasin'i ben ünlü ettim dedi.
O kadar mı?
sikim olamaz demedim mi?
Yasin'i ben ünlü ettim dedi mi demedi mi?
Yasin'i ben ünlü ettim demedim mi?
Başka ne dedin?
Başka hiçbir şey demedim mi?
Küfür etmedin mi?
Evet ettim.
Ne küfür ettin?
Ne dedi?
Sen dedim, sen bensiz bir hiçsin dedim. Çünkü gerçekten o bensiz bir hiç.
Küfür mü bu?
Bunu söyledim sadece. Gitti be.
Ver bakayım.
Yayın gitti mi be? Bir dakika, bir dakika.
Ver bakayım.
Yo yayın geri geldi.
Oğlum o da bizim tabak.
Be orospu çocuğu.
<laughs> Yasin.
Al konuş.
Arkadaşlar sizden rica ediyorum. Bu arkada görmüş olduğunuz piç. Dur.
Dur aç lan aç.
Dur amına kodum dur. Bu piç bana küfür etti mi etmedi mi? Ettiyse sikeceğim onu çünkü.
Tut şu telefonu, tut bir. Kanki bir tut.
Bak kafana geçiriyorum ha.
Tut telefonu tutsun bir.
Kafana geçiriyorum. Kafana geçiriyorum.
Tamam amına koyayım.
Amına kodum.
Bir dakika. Lan bir dakika. Lan amına. Aa telefon gitti. Bir dakika.
Oğlum kameraman orada bana niye veriyorsun?
Tam tut bir dakika.
Oğlum ona ver, bana niye veriyorsun ya?
Tut bir dakika tut bizi.
Ver ona.
Adam orada ya.
Bir dakika, ben bu adama küfür ettim mi etmedim mi?
Etti.
Ha. Şu anda canlı yayında mıyız? Bir dakika, yorumlar okuyacağım.
Bakayım.
Bekle.
Ne demiş? Dur bir dakika.
Bir dakika.
Dur yorumları getir.
Bir dakika, yorumlar okuyacağım. Yorumlar okuyalım. Taner abi hiçbir zaman küfür etmez. Taner abi melek gibi bir insandır. Taner abi gelsin.
Kimse öyle yazmıyor yarrak. Kimse öyle yazmıyor.
Aa, orada yazıyor, orada yazıyor işte.
Nerede yazıyor hani?
İşte orada yazıyor. İşte abi.
Taner abi melekmiş.
Taner abi melek.
Yo öyle yazıyor.
Hani nerede?
Aa işte gel. Gel gel, yazmıyorum burada. Bak bir dakika, oku bir dakika.
Etti kanka, çok ağır küfür evet.
Bak bir dakika.
Sana neler neler dedi.
Abi bak bir şey söyleyeyim sana.
Ha söyle.
Burada yazmıyor mu? Taner abi melek gibi bir insandır.
Hayır. Diyor ki Yasin'in amına koyuyordu az önce, ne oldu?
Taner abi kim? Bir dakika. Taner abi bir dakika, burada yazmıyor mu? Bak oku bir dakika.
Ver bir dakika.
Makarnayı sikerim. Amına koyayım. Bir dakika ya, sikerim makarna. Sikerim lan.
Ver bir dakika amına koydum çocuğu.
Lan dur bir dakika.
Ver bir dakika.
Taner abi melek gibi bir insandır yazmıyor mu burada? Taner abi hiçbir kıza sarkıntılık etmez. Taner abi Yasin abi laf etmez. Teşekkürler. Kim bunu yazdıysa helal olsun size. İşte bu gerçek.
Yalan söyleme amına koydum.
Oğlum yazıyor ya alt.
Burada öyle bir şey yazmıyor. Yalan söyleme sikerim seni ha.
Tamam yazmıyor mu? Tut bir.
Yalan söyleme. Ver bakayım.
Tut bir.
Ver bakayım kanka.
Bakıyorum dur bekle. Taner etti diyor.
Ver bakayım. Taner etti.
Sövdü amına koydum, amına koyduğumu keli diyor.
Hani etmemiştin?
Tanersiz kimsenin anasına sövmez denildi bak.
Hani etmemiştin?
Bak. Anana sövdü diyor biri.
Tamam ön kamerayı aç. Ön kamerayı aç. Ön kamerayı aç. Ön kamerayı aç abi. Ön kamerayı açar mısın? Ön kamerayı açabilir misin? Ön kamerayı aç. Eğer ben burada bununla dövüşeceksem bir dakika. Tut şunu kamerayı şöyle tut. Oğlum be tut şöyle. Gel be. Ben kimseden korkmam be yaraklar. Kimseden korkmam. Yasin'den dövüşeceksem dövüşürüm. Gel tamam. Gel benden dövüş.
Sen bana küfür ettin mi etmedin mi?
Koy onu dövüş benden. Gel benden dövüş.
Sen bana küfür ettin mi etmedin mi?
Tamam gel benden dövüş. Ettim sana küfür. Hadi ettim.
Niye ettin?
Amerikan güreşi hadi. Ah!
Aman sikiyorum, getir kamerayı. Getir herkes görsün. Bakın şu anda ellerimin altında sikiyorum onu. Amına koyayım sen kime küfür ediyorsun? Seni sikerim ha. Senin amına koyayım.
Evet, Yasin önde götürüyor maçı.
Yasin! Bahisler kime beyler?
Yasin maçı önde götürüyor derken Taner tarafından.
Taner bir yumruk <laughs> yumruk girdi.
Aa, yumruk attı olda. Amerikan güreşinde bale gibi mükemmel anlar yaşıyoruz.
Evet. Yasin'e veriyorlar oyu şu an herkes. Aldı alacak.
Senin amına koyarım ha.
Evet koydu.
Bana küfür edersen amına
Geldi.
Koydu.
koyarım. Isırma, ısırma yarrak.
Amına koydu geldi.
Tamam kapat, kapat tamam.